Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Bugün Hilda oynuyorum. 5 kişilik bizim ekip. Karşı suikastçı aldığı için ben de Hilda oynamak istedim. Hilda çok kanıtlıyor suikastçıları. Çok da kanser zaten. Pikleri fena olmadı. Bizimki de çok güzel. Maviden başlar galiba diye tahmin ediyorum. Ling kardeşimiz. Bir bakayım oraya. Duruma göre skill açacağım. Maviden başlamazsa Q açıp red'e gideceğim. Maviden başlamış.
Begs to differ.
Tamam, yeterli bu kadar hasar. Amacım onu dürtmek zaten. Kesmek değil. Baskı kurabilmek için.
I'll carry my faith to the
Emre'ye ne yaptılar lan? Emre kardeşimiz zorlandı sanki bir tık. Layla.
Bring shame upon our ancestors' glory.
Bunlar gelir mi buraya? Ben gideyim. Güzel. Valla tank mank dinlemem. Şu an herkesi kestirebilecek gücüm var. Ama işte bu gelirse bunu saymıyorum.
I know you are watching over me.
Gel gel. Gel lan. Santay bro, Santay. Ling oraya gider mi acaba?
Forefathers, you need my answer.
Tankladım. Word bence iki tane kill aldık. Ben ölmezsem şey ölecekti. Ha, o da ölmüş lan. Bilmiyorum Word mü değil mi ama. Ha, pek sorun olacağını düşünmüyorum. Kule gold'unu aldı bizimkiler falan.
I have to be strong enough
Ali abim de botta yargılıyor valla. Ben niye bayağı geri kaldım lan levelde, anlamadım.
Fortunately,
Yetiştim öz abim. Geldim öz abim. Öz abim. <laughs>
Okay.
Şu kuleden biraz gold kasayım kendime.
A true warrior would give life to the thing she wants.
Dreadnought zırh almayacağım. Ayaz'la başlayacağım. Zaten Ling'e işlemiyor. Aa, kaplumbağayı aldı lan adamlar. Ben bizimkiler alır diye Ling'i darladım da Smite yokmuş galiba bizimki. Güzel.
Basmadı. Onun telefonu bazen basmıyor ya. Oğlum ben niye 3 levelim? Merak ediyorum. Dolaş almadım. Neden 3 levelim?
Where to next?
Normalde çoktan 4 olmam lazımdı. Yani Ling'i o kadar baskı kurmamıza rağmen o bile 5 level oldu.
A warrior's strength comes from everything he does. The past is the past.
Rahatladım ulti atarak.
Only I had the power.
Ölmem ki. Öldüm. Ölmem diye düşünüyordum. Layla 4-1 oynuyor.
Strong enough to shelter my people.
Flash'ı var mıydı la bunun? Keseriz aslında.
Only I had their power.
CC'den çıkamıyorum ki. Ulti atacağım ama. Allah'ım bu ne? Ay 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 çok kanserler. Çok iyi oynadı orayı Sidar. Ölmedi bir de, helal olsun.
Warriors, don't bring shame upon our ancestors.
Oyun sesi iyi galiba şu an ya.
I will not dishonor the name you gave me. Mother, I know you're watching.
Ling deneyecek mi acaba buraya? Yok, oraya. Güzel. Hilda'yı büyücüler biraz sıkıntı oluyor ya. Şöyle bir de sürekli hasar veren büyücü ise hele çok sıkıntı oluyor. Ani hasarlar pek sorun olmuyor da.
A true warrior would give life to the thing she wants to protect.
Ölmedi mi o? Yok. Ultisi var bunun, bu kadar güveniyorsa. Aynen. Parlak sıra almam gerekiyor. Evet ya, herkes bir can kaçıyor.
My axe begs
Oh, rahatladım. Hilda'nın ultisiyle full stack vurmak güzel oluyor.
Where to next?
Ultisi yoktu Lalia'nın emmi. Tamam, öldü zaten.
Forging ahead.
Tanklıyorum. Bu kadar tanklayabilirim. Güzel. Bir base atmam gerekiyor. Biraz kötü başladık çünkü iki tane büyücü var arkadaşlar. Hilda dediğim gibi sürekli hasar veren büyücülere karşı biraz sıkıntı yaşayabiliyor ve büyü direncim yok. Parlaksı aldıktan sonra biraz daha rahatlayacağım. Darlarken biraz sıkıntı yaşıyorum. Eritebiliyorlar beni. Şu item bitince çok rahatlayacağım. Lapu'yu kesebilir miyiz? Emin değilim. Ha, ultisini harcamış lan, keseriz. Niye kesmeyelim? 520 vurdum. Pasifi sayesinde. Pasif olmasaydı 1K vuracaktım. İkinci skill'in pasifi çok hasar kırıyor Lapu'nun ya. Çok güçlü gerçekten. 5 kişi tutturduğu zaman %75'e kadar hasar mı ne kırıyor? Ölümsüz gibi bir şey oluyor.
Mother, I know you are watching over me.
Sen neden benim ultimi alıyorsun ki? Ne işine yarayacak? Give'nin ultisini aslında daha çok işe yarar bence. Şey. Güzel.
Monster kill!
Lapu fokuslayacağım.
I have to be strong enough to shelter my
Canımı dolduracağım ya buradan. Allah. Ben Ling'i bulmak istiyorum. Güzel. Şunu alıp kain alacağım. Benim işim Ling'le kanka, sizde yok. Ling seni kovalayacağım valla. O Ling'i bulacağım. Bir de kain aldık mı AP'ler de bizi kesemez.
The past is the past.
<laughs> Kışkırtmaca.
Icefield warriors, don't bring shame upon our ancestors' glory.
Köstebek Rakan. <laughs> Aa, bizim agalara ne yaptılar lan orada, görmedim. Geldim agalar. Lilian ultisi var ya. Gel lan buraya Valentina. Ben de öldüm sanırım. Buradan kaçmam imkansız. Arkam var sandım da arkamız yokmuş. Shutdown verdim. Yazıklar olsun. Öz abim. Öz abim. Öz abim Emre'yi gördünüz mü?
A true warrior would give life to the things she wants to protect.
<laughs> Geliyorum. Beni de bekleyin. Ben de mlbb oynamak istiyorum. Öz abim Emre bir de Lord alsa bize tadından yenmez.
A warrior's strength comes from everything she loves.
AD item düşünüyorum da şu an alırsam fightlarda çok çabuk eririm. O yüzden son item belki duruma göre.
Ahead is the only way for me to escape the past.
Emre abim Lord alsa çok tatlı olacak ama
From everything she loves.
alma zahmetinde bulunmayacak sanırım.
Icefield warriors, don't bring shame upon our ancestors' glory. The past is the past.
<laughs> Ulti bastı adam. Bro sen bir... Vaaaaaa!
Request backup. Forefathers, I need my ancestors.
Arkadaşlar bu arada videolara artık like atmıyorsunuz. Onu fark ettim. Geçen bir tane videoda like istedim, atmışsınız. İstemeyince atmıyorsunuz.
A true warrior would give life to the things he loves.
Ayıp oluyor. Artık video çekmenin zamanı bitti mi acaba?
My axe begs to differ.
Allah. Link abi. Ölmeyeceğim ki sana Link. Ah ultim. Sıralı. Ne girince hero ile paramı veriyorlar oğlum. Siz niye götünüz böyle? Ne diyorlar bu eleman? Çok değişik elemanlar var oyunda. Önce bir ölümsüzlük, sonra son item düşünülür.
I'll carry my fate to the
Lapu'ya kaç vuracağım çok merak ediyorum siteyi fullleyip. Ya Lapu ben bir şey denemek istiyordum ama ayıp oluyor. Hop bak bakayım orada mıyım? Hayır ya, ben stun atacak diye düşündüm ama atmadı. <clears throat> Emine bir görünmezlik basayım da penta alsın.
Forging ahead is the only way for me to escape the past.
Ben adamlara vurmayacağım. Fırlayla dolaşacağım içlerinde. Sadece Ayaz'ın pasifini çalıştırıp. Yeterli bu kadar destek. Ben Link kesmek istiyorum ya. Link'i bir yerlerde yakalamak istiyorum ama. Link kardeşimiz. Ölme. Link ölme, sen benim avımsın. Link. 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 Hayır. Kuleye vurdum yanlışlıkla. Vallahi basaya kadar gidecektim. Eğer Link ölmeseydi. Ama öldü. Güzel bir video oldu arkadaşlar. Hilda videosu çekmek istedim. Çünkü Hilda oyunun en kanser tanklarından biri oyun başı. Early'si aşırı güçlü ama late'de çok çok düşüyor. Yani tercih edilir mi? Karşıda suikastçı varsa belki ama onun dışında önermiyorum. Hele özellikle tanklara karşı hero iş yapamıyor. Tank jungle'lara karşı falan. Ama suikastçılara karşı güzel oluyor. Late'i dediğim gibi sorun, late'de çaresiz kalıyorsunuz biraz. Takımınıza bağlı, öbür picklerinize bağlı.
Bu videoda bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Hoşunuza gittiyse beğenip kanalıma abone olmak isterseniz sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.